Herkese merhaba arkadaşlar. Selamlar. Yine bir canlı yayınla gündemi değerlendirelim diye yayındayız. Sizlerleyiz. Ve de sesimi getirmeye çalışıyorum. Geliyordur umarım. <coughs> Ben de klasik e, başlangıç sözleri oldu artık bunlar. E, sesimin gel- gelip gelmemezliğiyle de sizlerden e, yorum alabilir miyim? Çok da bağıramıyorum. Şuradan da açarsam yayını yorumlarınıza da bakabilirim arkadaşlar. Çok pardon, şöyle bir yer değiştireceğim. Umudumuz yok diyen arkadaşım kim? Bir dakika, hemen yorumdan kaçırdım sevgili arkadaşlar. Abdurrahman Kömür. Umudumuz neden yok? Oo, çok fena. Çok fena arkadaşım. Biz bu umutla, inancımızla öyle bir umuttaydık ki <clears throat> ee, yani duymamış olayım. Vallahi üzüldüm. Umudumuz yok başkanım deyişinize. Biz bu umutla mücadele verdik. Haklılığımızdan e, yürüttüğümüz süreç o kadar meşakkatliydi ki ve geldiğimiz süreçte bugün iktidarımız bizimle ilgili, hükümetimiz çalışma yapıyor arkadaşlar. Bu umut değil midir? Bu mücadelemizin sonucu değil midir? Lütfen umutsuz olmayın. Eğer bu umutsuzluğu bizlere de aşılarsanız biz o zaman bırakıp gidelim yani. Siz, siz bizim yanımızda olacaksınız ki biz sizinle birlikte olacağız arkadaşlar. Sevgiyle, saygıyla selamlıyorum öncelikle hepinize. Bir kanal aradı. Hemen ona diğer telefonumdan dönersem çok özrümüzü sunarak ayrıca şirket hattımı da kullanmış olacağım arkadaşlar. Hiçbir basını kaçırmak istemiyoruz. Davamız için her yerde olmaya gayret ediyoruz. Nazlı Hanım merhaba. Teşekkür ediyorum. Ee, Facebook'tan bir canlı yayındayım. Size hemen döneyim, cevapsız bırakmamak için e, arama gereği duydum. Bu da benim. Tamam, görüşürüz. Sevgiler. Sağ olun. Hoşçakalın.
Evet arkadaşlar, kimseyi de beklenti içerisinde bırakmak istemiyorum. Hele ki basın olduğu zaman her yerde olma gayretimizde. Değerli arkadaşlarım, iki gündür tweet ortamında, sosyal medyada e, yaş şartıyla ilgili atılan tweetlerle bir milyon üç yüzü bulduk. üç yüz bini bulduk. Hepinizin ellerine, emeğine, fikrine sağlık, davasına sahip çıkmışlığına sağlık. Bu taklarla trend topic olan, dünya sıralamalarında yer alan ve Türkiye'de gündemden düşmeyen bir Twitter etkinliğiyle e, ne yapıyoruz sevgili arkadaşlar? Çalışma Bakanlığı'nın adını Çalış Bakanlığı olarak değiştiriyoruz. Değiştirmeye devam ediyoruz değil mi? Dün apar topar e, Sayın Cumhurbaşkanımız e, külliyede yine ilgili bakanları e, çağırdığını biliyoruz. Sonuç açıklandı mı? Hayır, açıklanmadı ama bugün için ben de bütçe görüşmelerimizi açtım, dinliyorum. Ee, Çalışma Bakanımız orada yine basına yansıyan haberlerle bugün için bir açıklama yapacağını belirtti. Sevgili arkadaşlar, Aralık ayı dendi. Aralık ayında da tek yetkilimizin ne diyoruz? Çalışma Bakanımız olduğunu belirtiyoruz. O kişinin haricinde basına yansıyanlardan ben şöyle nabız yoklamasının geçerli olduğunu düşündüm. Dün Halk T V'de de yine bir yayındaydım. İlk başlarda çalışma yapılıyor sürecinde yaş haddinin kırk sekiz elli yaş ya da elli elli iki yaş da dün itibariyle yine söylenmeye başlandı. <coughs> Bu söylem ilk başlarda çalışma yapılıyor denmesinin içeriğinde olan bir söylemdi. Acaba bir yaş şartı mı geliyor diye de hepimizde tepkiye yol açtı, kafa karışıklığına yol açtı. Ee, yine ser verilip sır verilmeyen bir süreç taşınılıyor iktidarımız tarafından, Çalışma Bakanımız tarafından. Ses kısık deniliyor ama arkadaşlar vallahi sesimi bu kadar çıkarabiliyorum. Ee, umarım duyuluyordur. Bu nabız yoklamasında tepkimizi her yerde olduğu gibi özellikle sosyal medyamızdan vermeye devam edeceğiz arkadaşlar.
Nabız yoklama. Takıldım ben buna. Eminim sizler de takıldınız. Tek yetkili Çalışma Bakanımız. Buna da takıldık. Evet, başka bir bakanlığımız değil. Çalışma Bakanımızdan istiyoruz çalışmanın neticesini. Ama hiçbir arkadaşımın geride kalmasını istemiyoruz sevgili arkadaşlar. İstemeyeceğiz. Hepimiz birimiz birimiz hepimiz için dediğimiz süreçte ben hakkımı aldım. Öyle ya da böyle. Bizim bu topluluğa yapılan bu e, zulüm diyeceğim artık arkadaşlar. Yani bir çözüm sürecine girdiler. O çözüm sürecinde bile bizim psikolojimizi allak bullak ettiler. Gece yatıyorsunuz E Y T, gündüz yatıyorsunuz E Y T. Ne oldu ne bitti E Y T? Bunu bize yaşatmaya haklarının olmadığını düşünüyoruz. Ha, böyle zulüm mü yapacaklar ya da böyle sürüncemede mi bırakacaklar? O, o haklarımızı tas tamam vermek istemiyorlarsa, vermeme gayreti içerisinde olacaklarsa da arkadaşlar, lütfen bilinçli olalım. Birbirimizi de kırmayalım bu sebepten dolayı. Bekleyeceğiz. Miting isteyen arkadaşlarımız var. Süreci bilmeden bir mitinge girişmek açıkçası çok mantıklı gelmiyor. Ee, tepkimizi şimdiden koyalım diyorsunuz da gönlümüzden geçen hiçbir arkadaşımızın geride kalmadan bu haklara sahip çıkacaklığının ihtimalinin de var olduğunu biliyoruz arkadaşlar. O yüzden Çalışma Bakanımıza, Bakanımızın yapacağı açıklamayı beklemek zorundayız ve de yaş şartı ya da sonrasında prim gün şartı. Bunlar o kadar önemli detaylar ki arkadaşlar. Yani yorulduk. Biz siyasetçinin, siyasetin e, üzerimizden, özellikle emeklilikte yaşa takılanlar üzerinden çıktı, çıkacak algılar, erken emeklilik istiyorlar, çift dikiş yapacaklar. E, biz söz verdik, biz e, bunu yapacağız. Söz verip de Cumhur İttifakı'nda olan partinin dahi bugün yine hangi hangi düşünceyle çıkıp da bunu biz zaten yapacaktık deyip de alanlarda olacaklığını ben anlam veremiyorum. Sizin de sorgulayıcı olmanızı istiyorum. Sizin de e, haklarınızdan vazgeçmemezliğinizi istiyorum. Bugün bu açıklama yapılacak, detay verilecek mi bilmiyorum. Belki Çalışma Bakanımız diyecek ki Aralık sonunda açıklayacağız. İnşallah detay verir. İnşallah detay verir ki biz de ne yapacaklığımızı bilelim. Nasıl yol alacaklarımızı bilelim. Biliyorsunuz İşverenler üç gün içerisinde sesini çıkardı, çıktı gitti. Görüştü ve biz üç maddede anlaştık dedi. Biz daha bir şey kazanmadık. Biz daha bir şey kazanamadan işverenler bizim üzerimizden yine bir kazanç sağladı. Olacak iş mi arkadaşlar? Yıllarca mücadele ettik ve biz mağduruz deyip de gidip görüşmeler yaptılar. Ha biz yapamadık. Evet. Ben bunun, bunun sonuna kadar da yapmak istediğimi her defasında söylüyorum. Ha, yapacağım da bir, bir taviz mi vereceğim? Bana bir çözüm önerisiyle elli yaşı, kırk sekiz yaşı mı kabul ettirecekler? Hayır. O masada, o masada biz tas tamam hakkımızı istiyoruz diye oturmak istiyoruz oraya. Vermek zorundalar. Vermek zorundalar arkadaşlar. Oyalamaca, beklenti, süreç, önümüz seçim arifesi, ha bugün açıklayalım, ha yarın açıklayalım. İşte bir, bir, biz bizi mi kandırmaya çalışılıyoruz, çalışıyorlar ya da işte süreç mi kazanmaya çalışıyorlar bilmiyoruz. Biz bizim sabrımızı da e, bir haliyle zorluyorlar. E, evet, en olgun, en sabırlı topluluk olduk bizler ama verilen sözünde artık dönüşünün olmayacağını bilmeleri ve göstermemiz gerekiyor sevgili arkadaşlar. Murat Harmankaya, hükümetler işverenden yana. Olabilir. Evet, işverenlerin direkt sesini duyup da üç günde biz üç maddede anlaştık diye çıkışları buna bir örnektir ama Fox'ta Selçuk Tepeli ne diyor arkadaşlar? Patron biziz. Patron biziz. Patron neyiyle biziz? Vatandaş olup da oylarımızla biziz sevgili arkadaşlar. Demin bir arkadaşımız, ha, bunları şimdi söylemek çok yerinde olmayabilir ama bir yorumda gördüm. Seçim kağıdının üstüne kocaman E Y T yazmış. Yok. Bunların, bunlar konuşulacak sonraki detaylar. Eğer ki haklarımızı alamazsak daha da yoğun bir şekilde dile getireceğimiz süreç olacaktır. Ama öyle iptalmiş, şuymuş, buymuş yok. Yani verdiğiniz mücadeleyi hiç etmiş olursunuz o anlamda düşünürseniz sevgili arkadaşlar. Söylemek istediğim aslında işte kırk sekiz elli yaş aralığındaki tepkimiz ve sosyal medyada bütün emek veren arkadaşlarımızın emeğine sağlık demekle, bugünkü yapılacak olan açıklamayı beklemekle, ben de bana düşen görevle E, tüm sosyal medyada ya da işte e, ulusal basında, yerel basında olma e, sürecindeyim. Elimizden bu geliyor şimdilik. E, bir yorumda muhalefet partileri neden e, sessiz diye gördüm. Evet, onlar da bekliyor sevgili arkadaşlar. E, süreçte ne açıklanacaklığını onlar da merak içerisindeler. Birçok e, grup başkan vekili ve e, sözcüleri zaten tweetleriyle ve yorumlarıyla da e, bizlere destek oluyor. Süreç bu. Bekliyoruz sabırsızlıkla. E, öncelikle Çalışma Bakanımızı. E, gruplarda şuna da şahit oluyorum. Birbirimize hakaret etmeden yorumlarımızı düzgünce, saygılı bir şekilde yaparsak sevgili arkadaşlar, biliyorum hepimiz öfkeliyiz ama biz bize lazımız. Bizi bizden başka anlayanlara on üç yıl geçti ki derdimizi anlatalım diye. O yüzden ne saygıyı bırakıyoruz, ne sevgiyi bırakıyoruz. Yönetim gruplarındaki arkadaşlarım gece gündüz hem çalışma ortamında hem gecesinden feragat ediyor. Sizlerin yorumlarınızı bir haliyle paylaşma süreci içerisinde oluyorlar. Ne göz kaldı, ne telefon kaldı. Emin olun yani herkes bir hummalı çalışma içerisinde. E, zannetmeyin ki federasyonumuz sessiz kalıyor. Hayır, biz de sıkı takipteyiz. E, yine Çalışma Bakanlığı'ndan ben bıkmadan, usanmadan randevu talebimi e, dile getiriyorum. Ali Çapar kardeşim, parti kuralım. Ne çok söylüyorsunuz parti kuralım, miting yapalım sevgili arkadaşlar. Mitinge elbette zaman sürecimiz vardır ama parti kuralım diyen arkadaşlarıma ben şunu söylemek isterim. Biz daha derneklerimizin maddi olarak bile sürecini, kendi imkanlarımızla yürüttüğümüz sürecimizi, kimseden destek almadan yürüttüğümüz sürecimizde zorluğu çekiyoruz. Ayakta kalma çabası içerisinde oluyoruz ve parti kuralım diyorsunuz. Ben hiç neye mal olur, ne kadar olur, nedir düşüncesine bile girmedim ki. Siyasette particilik yani bizlere, bana çok uzak olan bir e, süreç. Parti kuralım da parti başkanlığı kuran kursun arkadaşlar. Ben biz biz yani biz derneğimizi bile, federasyonumuzu bile hani ilk akla gelen maddi anlamda çözümü var mıdır bilmem ama yani çok zor bir e, şey. E, yürütemeyeceğimiz bir süreç arkadaşlar. Çokça sesiniz çok az geliyor diyen arkadaşlarım var. <clears throat> Geçmiş olsun diyenler var. Geçirmeye çalışıyorum ama e, geçmiyor sevgili arkadaşlar. E, işte ilaç tedavisi, bir operasyon gibi küçük bir şey belki, bilmiyorum ama e, o yüzden sesimi çokça e, şey yapamıyorum, yüksek tutamıyorum. Bu kadar olsun bugün. Bir olalım, birlik olalım. Varız, biriz, birlikteliğimizi her yerde, sosyal medyamızda göstermek için de gayret içerisinde olalım sevgili arkadaşlar. Ama saygı ve sevgimizi elden bırakmayalım. Bekliyoruz, sabırsızlıkla bekliyoruz. Kazanan olacağız. Az kaldı. Ama bunu da böyle nabız yoklamalarla değil, tas tamam hakkımızı verene kadar. Bir aylık bağlanma oranlarının şu anda gündeme mi gelmiyor, gündemine getirtene kadar, staj ve çırağın hakkının havada kalmasını mı asla kabul etmiyoruz. Biz patronuz ve bu patronluğumuzda da siyasete asiller geldi, asiller bunu istiyor diyeceğiz. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.